Zaman dediğimiz şey hani kaba tabirle değişimin ölçüsüdür. Yani kullar, yaratılanlar sürekli değişmektedirler. Allah'ta değişmek söz konusu değil. Tagayyür deniyor ona. Mevla'da söz konusu değil. Kullar değişiyor. Doğuyorlar, büyüyorlar, ölüyorlar. İşte dünya kendi etrafında dönüyor, güneşin etrafında dönüyor. Bütün her şey durmuş olsa, donsa yani. Ne diyorlar o zaman? Ne derler ona?
Ne derler?
Zaman dondu derler.
Zaman durdu.
Zaman durdu derler.
Zaman durdu.
Bir şeyler hareket edecek, değişim olacak ve zaman böylece vücuda gelecek. Allahu Teala kainatı yaratmadan önce kendisi var. Mevla tagayyurdan, tebeddülden, değişmekten, değişime uğramaktan münezzehtir. Mevla hiç değişme söz konusu olmayınca Mevla'da mahlukatı yaratmadan önce zaman da yoktu. Zaman hilkatle beraber başlıyor. Yani Allah'ın yaratma işiyle beraber başlıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi kânallâhu ve lem yekun ma'ahu şey'un. Allah var idi, onunla beraber hiçbir şey yoktu.
Hocam bu zaman sadece yaratılmışlar içerisinde insan, hayvan ve işte bitki bunlar için mi geçerlidir yoksa bütün yaratılmışlar için, bütün mahlukat için geçerli?
Bütün mahlukat için geçerli. Tabii. Çünkü hepsi değişiyor.
Evet.
Hepsi an be an değişiyor yani.